Katılımcı varsa o da söyleyebilir. Sesi daha sonra arrangement yapacağım. Üzerine, videonun üzerine ekleyeceğim. Şimdi canlı yayında yapalım. Evet. Şimdi en son iki videoda ses yoktu. Ee, şimdi bakalım bununla ilgili. Bakalım ses. Tamam. Ses ayarı herhalde var şu anda. Zaten ses kaydı da alıyorum. Problem olmaz. Ee, şimdi en son bakın dedik ki dolar yüz kırk dolara, kırk liraya geldi. Bu ne demek? Ee, eskiden biz şaşırırdık. İçinde on dolara adam çalışıyor deyince şaşırırdık. Ee, dolayısıyla şu anda e, biz Türkiye olarak yapmamız gereken şey ne? Ee, ticaretimizi canlandırmak, faizi sıfırlamak, ee, tabii çok çalışmak. Şu anda biz doğalgaz zengini falan değiliz. Karadeniz'de bulduğu söylenen, bulunduğu söylenen doğalgazdan haber yok. Evlere kışların e, beş bin lira doğalgaz masrafı geliyor. Nereden gaz bulundu? Yani Rusya'da bakın mesela doğalgaz zengin olduğu için e, vatandaşına der ki sen e, geçimini sağla, yani ye iç işte e, üre, e, çocuk, çoluk çocuk sahibi ol, evlen, e, güzel mutlu hayat yaşa, e, biz sana şu kadar para veriyoruz zaten der. Çünkü çok zengin olduğu için mesela. Amerika'da da petrol var mesela. E, onlar ihraç etmiyor gerçi de. Yani ama biz Türkiye e, her zaman e, ticaret ülkesi olmuşuzdur. Bakın hub, e, tüm ticari hub'ların merkezi Türkiye'dir. E, hub'lar buradan geçer. Afrika'dan doğuya da, kuzeydoğuya da gitse, e, Asya'dan batıya da, kuzeybatıya, Asya, e, Avrupa'ya da gitse, e, buradan geçer tüm hatlar. Biz bu ulaşım ve tedarik lojistik zinciri, zincirini kullanmak zorundayız. Şayet e, şu anda mesela doların bu şekilde yüksek olması normal değil. Yani hükümetin bu bağlamda yapması gerektiği şeyleri yapmadığını zaten biliyoruz. Zaten yapsaydı böyle olmazdı. Ee, biz ne yapacağız? Hani muhalefet ne yapacak? Yani tamam hükümet yapmadı. Muhalefet ne yapacak? Ee, diyecek işte biz erken seçim kararı alabiliriz. Yani tüm muhalefet liderleri bir canlı yayında buluşsalar böyle bir talebi e, Türkiye Büyük Millet Meclisi alabilir. Yasama ve yürütme olarak şu anda yirmi üç yılın en güçlü olduğu zaman olduğu için, en güçlü oldukları zaman olduğu için hiç kimseyi dinlemiyorlar. İçerideki vatandaşın sesine, muhalefete kulak vermiyorlar.
İktidar bunu yapıyor. Ama böyle olmadığını biz gösterebiliriz demokratik haklarımızla. Nasıl yapacağız? Ee, işte yasama ve yürütmede güçlü olabilirsin. Ama işte meclisten geçerse bu e, yargı, yargıya da gider. Artık orada e, erken seçim kararı aldırılabilir. Sebep ne? Bakın bakın bizim milli gelirimiz işte kişiye oranla e, yüzde işte kaç bin dolar? on üç bin dolar mı? yirmi beş bin dolar mı? Ee, şu andaki milli gelir bu dolarlar nerede diye insan sorar yani. otuz bin lira şu anda asgari ücrette, asgari ücret e, taban halk kesimi otuz bin lirayla geçiniyor. Yani e, bu otuz bin lirayla geçinen halk kesim yüzde kaç mesela şu anda yüzde altmış civarında falan. Çünkü niye? Emekli ve memur ülkesi olduk. E, emeklileri arttıran son geçiş sistemi e, ülkemizi çok sayıda emekli ve memurun ülkesi yaptı. E, Türkiye'de yüzde otuz otuz beş çalışan üzerinden geçinemiyor. E, eskiden bizim iş gücümüz yüksekti ama şu anda e, evlenme oranının düşüşü, genç nüfusun gelişi, az gelişi ne yaptı? Artık e, bunu engelledi. E, bizim iş gücümüz de fazla değil şu anda. Yani yüzde otuz otuz beş çalışan üzerinden bu ülke yürümez. E, ne yapacaksın? Faizi indireceksin. Üretim olması gerekiyor. Faizin inmesi gerekiyor. E, faizin inmesi için e, hükümetin adım atması gerekiyor. Bunların hiçbirisini yapmadığın zaman ülkede e, kıvışlamıyor yani. Kıl kıvışlamıyor. Ancak e, işte gıda e, alışverişi yapılabiliyor. Onun dışında diğer ticari e, meslek erbabına sorduğumuz zaman ben de montajcı gibi çalışıyorum. Yani e, hariç hariçten herhangi bir şey yok. Yani bir e, siz söyleyin. Herhangi bir e, talep yok. Talebin olması için alt kesimden başlayacaksın. Alttakinin refahını arttırırsan toplumun refahı yavaş yavaş artar. Alttaki adam refah e, harcama yapamıyorsa e, üstteki de e, onun da geliri dolaylı olarak kesilmiş oluyor zaten. Öyle düşünmek lazım. Yani harıl harıl çalışmamız lazım. Dolar yirmi lira olsa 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 yirmi lira olur yani. kırk lira dolar ne? Yani tabii bunda e, Merkez Bankası'nın yanlış işlemleri yok mudur? Var. Yani repo, ters repo işlemlerine bakın. Orada yanlış ihaleler yapmamış olsalardı şu anda bence böyle olmazdı dolar yani. Ben öyle düşünüyorum. Ee, bunun dışında ticaretin canlanması gerekiyor. Lojistikte bizim Türkiye'nin daha etkin rol, rol oynaması gerekiyor. Muhalif kanalın bunu iktidara karşı apaçık dillendirip erken seçim kararını aldırması gerekiyor. Evet. Yani e, az önce ses kaydı, e, az önce ses problemi vardı herhalde. Şu anda ses kaydı da alıyorum ama şu anda ses var galiba. Ee, Yani e, ne yapılabilir? Biz bireysel olarak mesela ne yapabiliriz? Bireysel olarak herkes kendi işini iyi yaparsa bence ülkemiz güzelleşir. Yani kim ne yapıyorsa herkes yaptığı işi en iyi şekilde yapacak. Yaptığı, yaptığınız işi en iyi şekilde yaptığınız zaman ülke toplumsal olarak da e, top, toplam faydada e, gelişir yani ülke. Yani bunu da e, tabii ki regülasyonlara da bağlı. E, mesela faiz olduğu zaman diyor ki faiz o kadar kötüdür ki e, Allah faizi diyor niye yasaklamıştır diyor. Çünkü insanlar birbirinden lütfunu esirgemesinler, esirgemesin diye. İnsanlar lütfunu esirgediği zaman, e, faiz olduğu zaman ne yapıyor? Karşısındakine vermiyor. Kendisine saklıyor o parayı. Çünkü niye? Para para getirecekmiş yani. Öyle değil işte. Mesela savaş durumlarında e, mevcudu korumak da e, bir kazançtır. Sadece mevcudu korumak da savaş durumlarında mesela kazançtır. E, onu da nasıl korursun? Onu da yine olduğu gibi hiçbir zaman durmaz. Ticaret yaparsın, alırsın, verirsin, alırsın, verirsin ama aynı şey, şekilde alırsın, verirsin. Öyle korursun yani. Yani bu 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 durumlar şu an dünyadaki krizlerin, e, kısıtlamaların, oraya gidi, gidiş yok, buraya gidiş yok, engellemeler, vizeler, duvarlar vesaire gibi dünyevi dünyadaki e, engeller. E, mesela Türkiye buradan çıktığı zaman, adam bindiği zaman İstanbul'dan trene Fransa'nın Brest'ine kadar, e, kuzey, kuzeybatı Atlantik'e kadar uza- ulaşması lazım yani. E, Kuzeybatı Avrupa'ya, Atlantik'in bir ucuna ulaşması lazım. Şu anda e, bu yol sistemleri daha iki bin yirmi beş olmuş. Yok. Maalesef yok. Yani e, AK Parti'ye oy verdim arkadaşlar. Yani AK Parti AK Parti'ye verdik oyu. Yani ama ya, yani yanlış yapmışız diyemiyoruz. Bakın zamanın değişmesiyle bit tegayyurul ahkam, bit tegayyurul bit tegayyurul ez- ezman, bit tegayyurul ahkam. Zamanın değişmesiyle hükümler değişir. O zaman e, biz öyle görüyorduk. Yani e, bunlar iyi adamlar diye görüyorduk. E, ben AK Parti'ye oy vermişimdir. Ama e, şimdi bundan sonra artık erken seçimde tamamen e, sağ ve solun birleşmesiyle bir merkezi parti istiyoruz. Bakın sol sol tek başına hiçbir zaman sağı yenemedi Türkiye'de. Eğer bunun üzerine giderseniz yanılırsınız. Hata yaparsınız. Yani e, yüz, bakın Muharrem İnce yüzde otuz aldı en fazla. E, yüzde otuz aldı. Bizim adamlar yine yener.
Ne yapmak lazım? Sağ ve solun artık birleşeceği yeni bir merkez koalisyon yapmak lazım. İşte koalisyonlar durumunda Türkiye çok fena kaybetmişti falan. Onlar eskide kaldı. Şimdi yeni durumda, yeni konjonktürde yeni işbirlikleri düşünülebilir. Çünkü bakıyorsun hükümet aşağıdan gelen taleplere karşılık veremiyor. Karşılık veremediğin zaman gider gidersin. Yani ekonominin götüremediği hiçbir şey yoktur. Halk memnun, memnunsuzsa eğer o zaman ne yapar? Değişim ister. İşte bu değişimi biz e, merkezi koalisyon dediğimiz sağ ve sol cenahtan tüm partilerin birleşmesiyle sağlayabiliriz. Önceden yapılmamış mıydı? Önceden hatalı yapılmıştı. Bakın Gezi, Gezi'de on dört, on dört farklı parti birleşmişti. Hiçbir şey olmamıştı. Çünkü niye yaktılar, yıktılar? Bak bu, bu millet hiçbir zaman e, zarar verene oy vermez. Akıllı olacaksın. E, demokratik hakkını kullanacaksın ve iyi şeyler vaat edeceksin. Yani sen iktidarın verdiğinden çok daha iyi şeyler ver, verebilirsen sana oy verir. Yani mesela nedir? Faiz sıfır olacak. Sen ne kadar borcun varsa ana paranı ödeyeceksin sadece. E şimdi bu sen bunu getirdiğin anda harcamalar yine canlanır. Çünkü adam diyecek artık benim yük, üstümden bu yük kalktı. E, ödeyemeyen durumlar da e, bankacılar tarafından da iyi aslında. Yani ciro artışı demektir. Ticaret artışı demektir. Daha fazla ev alırsın, daha fazla araba alırsın, ticaret yaparsın. Evet. Yani e, yani eski eski e, gündemleri açmanın bir şeyi yok. E, eskiden Kürt problemi vardı, şimdi yok yani öyle bir problem olduğunu ben düşünmüyorum. Güneydoğu'da falan herhangi bir problem olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. E, Batı neyse, İzmir neyse, doğudaki Urfa'yı, Adana'yı, e, işte Maraş'ı aynı şekilde, Gaziantep'i biz aynı şekilde getirmek, aynı şekilde oradaki yatırımları da yapmak. E, zaten mesela şu anda bakın, değil mi? Güzel partiler var. Yeniden Refah var orada mesela. E, onların e, hükümete bağlı olmaktan sıkıldıklarını ben biliyorum mesela. Çünkü niye? Adam faiz bizim problemimiz dedi. Bunu çözün dedi. Arttırdıkça arttırıldılar. Yani gülüyormuş, eğleniyormuş gibi faiz arttırıldı. Ee, nasıl oldu yani? Biz düşmanız deniliyordu. Değil mi? Öyle düşün. Öyle düşünmek lazım yani.
Ee, yani dolayısıyla doğusu batısı ülkenin her tarafı bir olarak düşünmek gerekir. Yatırımları da aynı şekilde yapmak gerekir. Ee, bunun için de e, merkez merkezi bir koalisyon almak gerekir. Yani e, tek başına e, sol kazanamaz. Erken seçim kararı bile alsın. E, merkezi koalisyon olmadık, olmadığı sürece e, sağa karşı bir şey kazanamazsın. Sağın içinde aynı sağa temsil eden adamların olması lazım. Mesela var yok mu bu ülkede? Var. Kimler var? Mesela şey var. Ahmet Davutoğlu var. Üniversitesine el konulan mesela. E, Ali Babacan var değil mi? Finansal durumlardan anlayan Ali Babacan var. E, sağdan e, görünen İYİ Parti'yi sağdan saymıyorum. Maalesef onun yolu biraz ayrıdır. İYİ Parti biraz çok ayrı bir partidir. O kendi başı çekeceği için onu koalisyona falan davet bile edemezsin yani. Ee, ama mesela Güneydoğu'da demokrasi isteyip bu yakım e, yakım yıkım ekibini e, eleştiren e, kesimlerle de e, bir ortak nokta bulunabilir. E, yatırımları engelleyen falan filan. Kendisi adamını öldürüp sonra e, işte bunu başkaları öldürdü diyen e, Kürtler öyle öyle şeyler vardı yani eskiden P K K. Gider kendisini öldürürdü sonra bak sizi öldürüyorlar falan derlerdi. E, şimdi artık öyle bir şey yok zaten. Güvenlik güçlerimiz falan, teknoloji vesaire, kamera sistemleri, uydu sistemleri, uydu görüntü sistemleri hepsi var. Lokal lokal mesela kamera olmasa bile uydudan görüyor adam or- orada. Ee, yani bu şekilde bir merkez koalisyon kesinlikle oluşturulmalı. Erken seçim kararı kesinlikle talep alınmalı. Yani iktidar zaten yapacağı şey belli. Sen kendi yapacağına bakacaksın. Yasamada ve yürütmede güçlü olabilirsen yine de talebini oluşturacaksın. Ortak partiler. Yani biz muz cumhuriyeti değiliz. Yani demokrasiyle yönetiliyoruz. Demokrasiyle gelen demokrasiyle gider. Benim söylemim budur. İnşallah ülkemiz adına iyi olur. Yani evet. Sağdan Yeniden Refah Partisi'ni saymadım. Fatih Erbakan o babasının partisinden atıldı. Ee, yani bazen öyle olur işte, varis varis olan şeyi başka yani va- varisler iyi yönetemez. Ee, Fatih Erbakan'ın e, orada olması gerekiyordu ama ona varis olan yani Necmettin Erbakan'a e, İTÜ'den mezundur. Makine Fakültesinde yarım dünya denirmiş kendisine. Çok akıllı bir adam olduğu için. Ben de o fakültede okudum. Tekstil mühendisliği. E, aynı fakültededir. Gümüşsuyu'nda. E, yarım dünya demek yani çok akıllı bir adam idi Necmettin Erbakan. Ee, tabii yanlışları olmuş mudur? Ee, yani Kıbrıs icraatı var mesela. bin dokuz yüz yetmiş dört değil mi? Kıbrıs Harekatı var. Onu biliyoruz. Başka e, ortak para e, bir e, havuz sistemi kuralım dediği var. Mesela devletin tüm havu, e, tüm giderlerinin bir kaynakta, tek bir kaynakta toparlanıp oradan finanse edilmesi e, fikri var. E, İslam'da zaten sukuk sistemi var. Bakın sukuk demek e, faizin karşıtıdır. Sen bir ev alacağın, e, araba alacağın zaman gidersin ticari olarak bankaya dersin ki sen benim adıma bunu al, bana vadeli olarak şu kadar fiyata sat. Bu ticarettir, bu faiz değildir. Katılım bankacılığını söylüyorum. Mesela Albaraka. Ee, yani bu havuz sistemini kurdu Necmettin Erbakan. Yani oğlunu attılar, kendi yapacağı bir şey yok. E, o da yeniden Refah'ı kurdu. Yani bu üç lider birleşir. Muharrem İnce var soldan. Başka soldan kim var? İşte Kılıçdaroğlu da destek verir. Ondan sonra Özel de destek verir. Yani merkez olmadan e, e, bir şey olmaz. Maalesef olmaz. İnşallah iyi olur. Bilmiyorum, soru var mı? Bayağı da uzun oldu. on altı dakika, ben daha önce canlı yayın yapmadım. E, ses problemi olunca mı gaza geldim bilemedim. <laughs> Şimdi buradan sesi de kaydediyorum ama sesimiz var herhalde. Evet. Herhalde soru yok. Ee, başka bir canlı yayında da buluşabiliriz. Problem değil. Herkese hayırlı akşamlar olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.